Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Sayın Başkan, nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Ne var ne yok? Ne var ne yok? Merhabalar. Güzel ya.
Ya bunlar bizim gençliğimiz.
Tarih oldu bunlar ya.
Romanlar.
Çok güzel. İyi misin? Ne var ne yok? Ne haber?
Evet, devam.
Maşallah. Maşallah. Evet. Zeytinyağı mı bunlar maşallah?
Teşekkürler.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Başkanımızın değerini çok iyi bilsinler. Yeter ki bilsinler. Başka bir şey söylemem. Yorum yok.
Onlara gelmek lazım. Allah utandırmasın. Yola devam. Yani. Allah utandırmasın. Tabii ki. Akıncılar tarihi bir belde esasında. Civar köylerde birçok Türk köyleri vardı ama şu anda bir tek Akıncılar burada. yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'nda ben de bu köyde kısa bir dönem mücahitlik yaptım. Şu yakın köyde Üç Şehitler Köyü'nden geldik ve burada epey vazife yaptık. Daha sonra üniversiteye gittim. Tabii ki Akıncıların nüfusu çok kuvvetliydi ama zaman içerisinde burası tamamen bir uç nokta olarak kaldığı için yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra nüfusu devamlı olarak azaldı. Sayın Belediye Başkanı da ifade ettiği gibi acaba bu köyü nasıl daha canlı hale getiririz, nüfusu nasıl daha fazla artırırız, bu tür projeler yapmak gerekir bu bölgede. Elbette tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Güney Kıbrıs Rum Yönetimi arasında birçok noktalarda geçiş noktaları vardır. Eğer buralarda da böyle bir uzlaşı sağlanabilirse tabii ki bu da yapılabilir. Yapılamaz diye bir şey yok. Yeter ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne zarar verilmesin. Devlet olgumuza zarar verilmesin. Herkes bilsin ki bizim sınırlarımız, güneyden gelen sınırlar neredeyse oradan başlıyor. Onların sınırlarının bittiği yerde bizim sınırlarımız başlıyor. Bunu değiştirmemiz zaten mümkün değildir. Çünkü biz artık bir devletiz ve bizim devletimiz artık milli bir devlettir. Bu milli devlete sahip çıkmak, topraklarına sahip çıkmak, köylerine, yerleşim birimlerine sahip çıkmak hepimizin görevidir.
Akıncılar'da hatırlıyorum, yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'ndan sonra burada çok güzel üretim yapılırdı. Börülce, karpuz, domates, en güzel üretimler buralarda yapılıyordu. Bunlar şu anda eksilmiş olabilir. Kuru ziraat da bu bölgede ciddi manada icra edilmektedir. El sanatları bu bölgede yapılmaktadır. Dolayısıyla hem yerli kültürümüzü hem yerli yatırımlarımızı, üretimlerimizi korumak, bunları canlı tutmak hepimizin çalışması gereken görevlerdir diye ifade etmek istiyorum. Ve her yapılan festivale geldiğim için de kendimi şanslı görüyorum. Bu köyde birkaç ayda olsa mücahitlik yaptığım için yine kendimi çok şanslı görüyorum. Ama bu Akıncılar Köyü'nde sevinçlerimiz olduğu gibi acılarımızı da unutmamak mecburiyetindeyiz. Onun için aziz şehitlerimizi ve kayıp olan insanlarımız var hala daha bu köylü olan. Onlardan bir tanesi de benim akrabamdır. Hala daha bulunmadı. Onlara da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Onlar hayatlarını kaybettiler. Bugün biz hayattayız. Dolayısıyla devletimizle, halkımızla geleceğimize umutla bakıyoruz. Kahraman Türk ordusunun ve mücahitlerin güvenlik sağladığı güvenlik içerisinde, özgürlük içerisinde yaşıyoruz. Güvence içerisinde yaşıyoruz. Bu nimetleri de asla unutmayalım. Ve bu nimetlerimize, bu kutsal değerlerimize de daima sahip çıkalım. Bu festivale katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız da teşekkür etti ve yoğun gayretlerinden hem muhtarın hem belediye başkanımızın gayretlerine de ayrıca teşekkür eder. Hepinize saygılar sunuyorum.